Arkadaşlar merhaba. Eskişehir Uysal Hidrolik'ten Aytuğ Uysal ben. Bugünkü revizyonu yapacağımız direksiyon kutusu Tofaş Doğan SLX Hidrolik Direksiyon kutusu. Müşterimiz bize Antalya Kaş'tan ulaştı. Sağ olsun böyle yıkatmış da göndermiş. Kutusunun revizyon yapılmasını istiyor. Biz revizyonunu yapacağız. Tekrardan Antalya Kaş'a gönderimini sağlayacağız. İşte videolardan ulaşmış, videolarımızı izlemiş, işçiliğimizi beğenmiş. Teşekkür ederiz. Kendisinin de direksiyon kutusunun videosunu çekmek istedim açıkçası. Uzun zamandır da video çekemiyorduk. Vesileyle kanalımıza video atmış olalım. Genel olarak temiz gözüküyor direksiyon kutumuz. Milinde falan herhangi bir sıkıntı yok gibi duruyor. Ama şöyle göstermek istiyorum. Sol tarafta mil biraz yamuk. Sola doğru yakın duruyor. Söktüğümüzde daha net göreceğiz. Mil düzeltme işlemini de yapacağız. Düzelttikten sonra da o halini çekeriz. Düzgünce toplayıp komple revizyonunu yapıp müşterimize göndereceğiz. Sökmeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzu komple parçaladık. Görmüş olduğunuz gibi. Tüm parçalarını çıkarttım ve koydum. Hepsini ayırdım tek tek. Direksiyon kutumuzun içinin temizliğini yaptık. Görüldüğü gibi. Benim görmüş olduğum arızalar, rulman arızası var. Bozuk. Mildeki eğriliğimiz var. Şöyle gösterelim. Net olarak belli zaten. Bu düzeltilecek birazdan. Kılcal çizikler var. Milimiz ufak bir taşlamaya girecek. Daha önce işlem görmüş bir direksiyon kutusu. Piston sekmanı falan değiştirmişler. Sekman ölçüsü düşüktü. O-ringini değiştirdim. Kendi orijinal ölçülerine geri getirdik açıkçası. Ayar aşığımız maalesef ölçüden düşmüş. Ses yapar. Bundan dolayı bunda değişim yapılacak. Komple tamir takımları, üst keçe, keçeye taklaması, orta keçe, sağ keçe vesaire hepsi değişecek. Önceki milimizi düzeltelim. Hatta milin yamukluğunu tornaya bağlayıp size bir göstermek istiyorum. Düzelttikten sonra da bir kare video çekeyim, onu da göstereyim. Ondan sonra videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet, milimizi bağladık. Şöyle göstereyim size yamukluğu. Tam şuradan darbe almış. Buradan sonrası yamuk. İnşallah milde kremer dişlerinde herhangi bir çatlak oluşmaz. Eğer oluşursa yeni mil takmak zorunda kalacağız. Bakalım hele bir düzeltelim. Düzelttikten sonra gözlemleriz. Evet, yamukluk bu şekilde.
Hadi bir düzeltelim bakalım. Evet arkadaşlar, mil düzeltme işlemini gerçekleştirdik. Şöyle milimizi de gördüğünüz gibi parlattık. Herhangi bir kılcal çizik vesaire kalmadı. Birlikte bakalım ne kadar düzelmiş. Gördüğünüz gibi eski yamukluğundan eser kalmadı. Gayet iyi bir hale geldi. Şimdi direksiyon kutumuzu toplamaya başlayacağız. Tüm parçalarını değiştirerek direksiyon kutumuz burada gördüğünüz gibi. Gerekli tüm parçaları değişecektir. Mil yataklamasından tutun, rulmanı, keçesi vesaire her şeyi değiştireceğiz. Ardından teste bağlayacağız. Test aşamasında basınçlarını kontrol ederken videomuza devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, direksiyon kutumuzun revizyon işlemlerini bitirdik. Test cihazımıza bağladık. Görmüş olduğunuz gibi. Birlikte test edelim. Bakalım basınçlarımız nasıl? Herhangi bir yağ kaçağımız var mı? Milimizde herhangi bir yamukluk kalmış mı? Çalışması nasıl? Beraber görelim. Gayet yumuşak. Evet, şimdilik herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Şöyle kontrollerimizi de yaptığımızda rekorlarda herhangi bir kaçağımız yok. Buradaki rekorlarımızda herhangi bir kaçak yok. Milimizin sağ tarafında da herhangi bir kaçağımız yok. Üstte de herhangi bir terleme, kaçak yok. Evet. Direksiyon kutumuzda herhangi bir kaçak yok. Çalışması da güzel. Milimizi de düzelttik. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Müşterimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın inşallah aracını. İnşallah yapmış olduğumuz işçilikten memnun kalacağını düşünüyorum. Bizimle ilgili daha fazla bilgiye sahip olmak istiyorsanız, irtibata geçmek isterseniz uysalhidrolikdireksiyon.com adresinden bizlerle irtibata geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.